Merhaba arkadaşlar. Tekrar yeni bir ritüelle buradayız. Dileyen kendine mesaj attırabilir ki dileyen kendini aratabilir, döndürebilir. Ne isterseniz, kimin dileği ne yöndeyse onları yazacaksınız. Ritüel genelde karşı tarafın enerjisine girme, aklına girme, düşüncesine girme olayı. Evrene enerji göndereceğiz. E, genellikle akşam on iki ile üç arası yapacağız. Gece yani. Karşı tarafın uyuduğunu düşündüğünüz bir vakitte de yapabilirsiniz. Loş bir ortamda inanarak, yalnız bir şekilde kesin olacakmış gibi düşünerek, inanarak, konsantre olarak yapacaksınız. Şimdi hemen geçelim ritüelimize. Ritüeli büyük bir kağıda yapacaksınız. Ben burada örnek amaçlı küçük bir kağıda yapıyorum. Ee, sizler büyük bir kağıda yazacaksınız. Başlayalım. Ee, ben Havva oğlu diye yazacağım. Annesinin ismini bilenler anne adını yazsınlar. Ben örnek vermek için Havva oğlu yazacağım. Havva oğlu. Annesinin ismini bilenler annesinin ismini yazsınlar. Ee, Havva oğlu Ali bana yaz. Bana yaz. Ben mesaj atmasını istediğim için böyle yazıyorum. Siz Havva oğlu Ali bana dön, bana mesaj at, beni ara, beni sev, ne istiyorsanız o yönde yapabilirsiniz. Ee, tekrar Havva oğlu Ali bana yaz. Bu işlemleri alt alta yazıyoruz. elli defa bu işlemleri alt alta elli defa yazacağız. Onun için büyük bir kağıt olmasını söyledim. Bu işlemleri elli defa alt alta yazıyoruz. Sonrasında her gün her gün Havva oğlu Ali, Ali bana yaz deyip bunu söyleyip çiziyoruz üstüne. Her gün beş tanesinin ismini okuyarak çizeceğiz. Her gün beş tanesinin ismini okuyarak çizeceğiz. Ortalama bu süreç on gün sürecek. on gün sonrasında e, bu kağıdı yakıp külünü de dışarıya üfleyeceğiz arkadaşlar. on gün sürecek bu işlem. Günde beş tane e, yazdığımızı okuyup üzerine çizeceğiz. on gün olduktan sonra bunu yakacağız. Küllerini dışarıya üfleyeceğiz arkadaşlar. Bu ritüelimiz de böyle. Ritüeli e, yakmadan işlemler bitmiyor. Bilginiz olsun. Ritüel devam ediyor yoksa. Yaktıktan sonra yeni ritüele geçebilirsiniz. Bunun sonucunu da ortalama on gün, iki hafta sonra alacaksınız. Dönüş olacak arkadaşlarım. Dönüş alanlar hemen yakabilir bu ritüeli. Dönüş almayan arkadaşlar iki hafta kadar beklesinler. Ondan sonra yaksınlar. Yaktıktan sonra yeni, yeni ritüele geçebilirsiniz. Hayırlısını diliyorum. Bir sonraki ritüelde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı da paylaşmayı unutmayın. Sizin desteğiniz benim için çok önemli. Görüşürüz. Hoşça kalın.